Şimdi devam edecek olursak e, seçme işleminden sonra artık bunu e, belirli bir e, zemin üzerine koymaya geldi. Şimdi layer paneli altındaki şu barda üç adet bir özellik bulunmaktadır. Bunlar sırasıyla e, Toggle Alpha, e, Toggle Alpha, e, Boundary, Toggle Alpha, Overlay olmak üzere üç ayırırız. Şimdi bunları sırasıyla görelim. İlk baştaki e, Toggle Alpha e, butonunu tıkladığımızda bu şekilde e, siyah beyaz bir şekilde bize e, gösterecektir. Ardından e, Toggle Alpha Boundary, bu seçmiş olduğumuz bir şekilde. Ardından Toggle Alpha Overlay e, bir zemin üzerinde bize gösterecektir. Fakat burada biraz e, şeffaf gözüküyor. Bunun nedeni ise şuradaki yüzde elli, yani bunun opasitesi, opaklığıdır. Bunu yüzde yüz yaptığımızda adeta bir e, zemin üzerinde bunu e, yapmış gibi gösterebiliriz. Şimdi e, bu şekilde e, yeterli. Biz e, videonun süresini daha da uzatmamak için iki saniyelik bir e, kısmı seçtik. Şimdi burada Effect Controls paneli altında gelen e, Rotobrush e, efektinin altına e, bazı ayarlamalar yapıp şu kenardaki kırıklıkları e, daha göze hoş bir gelecek bir şekilde yapacağız. Sırasıyla bu özellikleri tanıyacak olursak e, Matte seçeneği alt, e, kısmı altında bulunan e, Smooth burada pürüzsüzlük özelliğidir. Buradan bunu e, nesnem, yani sahnedeki olan materyalimize göre e, şu şekilde göz kararı arttırın. Gördüğünüz gibi hemen e, kenardaki kırıklıklar şu şekilde e, düzelecektir. E, bu şekilde e, gerçekten güzel bir e, görünüm kazanıyor. Ama buradaki değeri e, fazla abartılı kullanmamak e, bizim için daha iyi olacaktır. Çünkü bozulmalar tabii ki meydana gelecektir. Ardından bir sonraki özellik feather, e, keskinlik olarak bunu ifade edebiliriz. Bunu da yine e, azıcık bir şekilde arttırdığımızda şu şekilde kenarları, e, özellikle şu bayanın üzerindeki ceket kısmında göreceksiniz. Şu şekilde bunu arttırdığımızda kötü duracaktır. Şunu şu şekilde biraz e, düşürelim. Ardından devam edecek olursak e, çok e, boğukluk olarak ifade edebiliriz. Bu kenarları içeri veya dışarı taşmasını sağlar. Yine biraz şöyle yakınlaşalım. Ardından e, şunu ayarladığımızda, yani burada göz kararı olarak bunu ayarlayabilirsiniz. Çünkü nesneye göre e, değişiklik gösterecektir. Şu şekilde bunu e, ayarlayabiliriz. Hatta buradaki değerleri yine arttırıp azaltarak daha farklı görünümler e, elde edebiliriz. Şu şekilde bir e, sonuç aldık. E, bu şekilde e, Rotobrush ve Green Screen işlemini ifade etmiş olabiliriz. E, çalışmalarınızda bu şekilde bunu da kullanabilirsiniz.